Oyundan sıkılmış gibi duruyorsun. Yer yer sıkılıyorum. Yer yer sıkılıyorum. Şu anda yani son gezdiğimiz zaman çok sıkıcıydı evet benim için. Yani bir de karakterim fazla güçlenmiş. Ben buraya çok geç gelmişim. Karakterim gerçekten çok güçlü.
Mantıklı.
Anlamsızdı yani. Valandir Amro'da hoş geldin. Teşekkür ederim senin için. Yani hiçbir şey yapamıyorlar ki. Doğru düzgün hasar bile vuramıyorlar. Ben her şeye tek atıyorum. E öyle oynayınca keyif almıyorsun. Yani Souls-like oynanışın abi yani keyfi zaten şeyden geliyor tamamen. Yapabilecek miyim? Başarabilecek miyim falan oradan yani. Oyundan sıkılmanın çok nedeni karakterini çok hızlı güçlendirdiğinden oyun çıkalı kaç gün oldu? Sen bitirmeye yakın gücü ulaştın. İyi de böyle oynanması lazım bu oyunun. Nasıl oynanacak başka türlü? Kaç saat oynadı? Ee, kırk sekiz falan da en son kapatırken yayını. kırk sekiz falan kırk sekizinci saatte falandık karakter. Yani karakterde kırk sekizinci saatteydik. Daha fazla oynadım da. PlayStation'da başladım ilk başta. Sonra birkaç farklı karakter denedim P C'de. En son Vagabond'la şey yaptım, karar kıldım yani. Bu oyunda büyüleri çok kasmıyor. Tüm Dark iki üç katı daha fazla büyü var. Fark ettim onu. Her şey büyü oyunda. Her şey büyü. Tonla farklı büyü var ve büyücü oynamayan bir adam için gerçekten üzücü.